Hepinize merhaba. Ben Genel Koordinatör Yasemin Zeyfoğlu. Sizler için hazırladığımız soru cevap videosu ile karşınızdayız. Bugünkü ilk sorumuz ise lazer epilasyonda tüm seanslarımı tamamladığımda %100 tüm tüylerimden kurtulabilir miyim? Lazer epilasyon seanslarına ilk görüşmeye gelen danışanlarımızda ön analiz ve değerlendirme aşamasını yapmaktayız. Bu aşamada sizlerin cilt yapınız, tüy yapınız, hormonal dengesizliklerinizin olup olmadığı, hatta cilt yapınızın renk tonu bile lazer epilasyon işlemlerinde çok önemli bir noktadır. O yüzden merkezimize gelen bütün danışanlarımıza en ince ayrıntısı ile doğru seans sayılarını belirlemek amacıyla sizlere ön analiz yapıyoruz. Ön analiz bittikten sonra ortalama bir kişi için 6 ile 8 seans bir paket mutlak surette öneriyoruz. Peki bu belirlediğimiz seans sayılarında kişi, danışan seans aralıklarına hangi aralıklarla gelecek? Bu detay sorulan sorunun aslında cevabını çok net bir şekilde açıklıyor. Eğer ilk defa bir lazer epilasyon işlemine başlayacaksak, uzmanlarımızın size belirlediği seans aralıklarına kesinlikle düzenli bir şekilde gelmeniz gerekiyor. Eğer danışan belirlenen protokol aşamalar süresinde belirlenen protokole uymazsa maalesef alacağınız sonuç %80, %90'dan %40, belki %30'lara kadar düşebilecektir. 6-8 seans belirlediğimiz bu aralıklara düzenli gelmeniz gerekmektedir. Düzenli gelinen bir protokol bittikten sonra peki ne olacak? Tüylerim düzenli geldim, bitecek mi? Bunun içinse mutlaka tekrar bir kontrol seansı veriyoruz size. Dünya üzerinde hiçbir lazer epilasyon cihazında, hiçbir merkezde, hiçbir kurumda %100 tamamen bitiş yoktur. Hatta %100 bitiş veren yerlerden mutlak surette kaçınmanızı öneriyoruz. Bizler kendi yapmış olduğumuz analizler ve seans aralıklarına uyan danışanlarımızda %80, hatta bazen %90'a kadar kesinlikle sonuç veriyoruz. Çünkü merkezimizde birden fazla cihazlarla kişiye özel bir doz ve sistem uygulaması yapıyoruz. En güzel sonuçlar için sizleri merkezimize bekliyoruz.